Hazreti Halid bin Zeyd, İslam tarihinde bilinen adıyla Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari'dir. Kendisi, İslam peygamberi Hazreti Muhammed'i Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde, evinde 7 ay misafir eden ve Türkiye'de Eyüp Sultan olarak bilinen önemli bir sahabidir. Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari, Hazreti Halid bin Zeyd, kimdir? Asıl adı ve künyesi, asıl adı Halid bin Zeyd bin Kuleyb'dir. Ebu Eyyub ise onun künyesidir ve Eyüp'ün babası anlamına gelir. El-Ensari lakabı ise, Medineli olup Hazreti Muhammed'e ve Mekke'den hicret eden Müslümanlara, muhacirlere yardım eden sahabelere verilen Ensar grubundan olmasından gelir. Hazreti Peygamber'i misafir etmesi, Hazreti Muhammed Medine'ye hicret ettiğinde herkes onu evinde misafir etmek ister. Ancak Hazreti Muhammed, devesinin çöktüğü yere en yakın evde kalacağını belirtir. Devesi de Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin önünde çöker ve böylece Hazreti Peygamber, Mescid-i Nebevi'nin inşaatı tamamlanana kadar yaklaşık 7 ay boyunca onun evinde kalır. Bu olay nedeniyle Mihmandar-ı Nebevi, Peygamberin misafir edeni ünvanını almıştır. Savaşlara katılımı. Hazreti Ebu Eyyub, Bedir, Uhud, Hendek, Hayber, Mekke'nin fethi ve Huneyn gibi Hazreti Peygamber dönemindeki tüm gazvelere katılmıştır. Savaştığı dönemlerde Hazreti Muhammed'in yanından ayrılmaz, onu korumak için nöbet tutar ve ona eşlik ederdi. İlmi yönü, sahabeler arasında ilmiyle de tanınan Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari, dini konularda kendisine sorulan sorulara fetva verirdi. Aynı zamanda vahiy katiplerinden biriydi ve Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim'in toplanmasında da görev almıştır. Son seferi ve vefatı, yaşının ilerlemiş olmasına rağmen cihattan geri durmayan Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari, Emeviler döneminde yapılan İstanbul kuşatmasına katılmıştır. Kuşatma sırasında hastalanmış ve vefat etmiştir. Vasiyeti üzerine İstanbul surlarının dibine defnedilmiştir. Türkiye'deki önemi, İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin'in keşfiyle mezarı bulunmuş ve üzerine türbe inşa edilmiştir. Bugün İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesi onun adını taşımakta ve türbesi, Eyüp Sultan Camii'nin avlusunda büyük bir saygıyla ziyaret edilmektedir. Osmanlı padişahları tahta çıktıklarında kılıç alayı törenini Eyüp Sultan Türbesi önünde yaparlardı, bu da onun manevi önemini göstermektedir. Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari, cesareti, takvası ve Hazreti Peygamber'e olan bağlılığıyla İslam tarihinde mümtaz bir yere sahiptir.